Küçük Yüreklerde Büyük Vatan Sevgisi projesinden bahsetmek istiyorum. Çocuklarımızın küçük yaşlarda vatan, millet, bayrak sevgisinin gönüllerine işlendiği bir projedir. Ben bir veli olarak bundan çok mutluyum. Çünkü bu zamanda çocuklarımızın bir vatan için, bayrak için ne canlar akıtıldığını, bunun ne kadar önemli bir şey olduğunu öğrenmeleri çok güzel. Bu projede yer almalarına çok mutlu oldum. Çocuğumun bu projede yer almasına. Çünkü ona bir sorumluluk kazandırdı. Kendi başına bir modeli dışarı çıkarmasında etkili oldu. Ve bizzat bunun sergisinde de yer aldım. Çocukların vatan için, bayrak için ne kadar önemli olduğunu öğrendim. Bu kadar.
<laughs> Teşekkür ediyoruz. Bir de ad soyad alalım.
Tülay Şanlıer. Bu çalışmayı öğretmenimiz çocuklarımıza öğrettiği için ve katkıda bulundukları için kendisine çok teşekkür ediyorum.
Evet Tülay Hanım, siz sergide de bulunmuştunuz. Sergiyle ilgili, oradaki çalışmalarla ilgili izlenimlerinizi de alabilir miyim?
Evet, oradaki çalışmalar çok güzeldi. Türkiye'nin çeşitli yerlerinden gelmişlerdi. Hem çocuklarımız farklı memlekette yaşayan arkadaşlarıyla tanıştılar. Onlarla iletişim halindelerdi zaten. Orada da yüz yüze geldiler öğretmenleriyle de. Bunun için çok mutlu oldum. Çünkü onların mutluluğu gözlerinden belliydi. Sergide bulunan herkesin bayrak için, vatan için neler yaptıklarını gördüm. Tabii ki biz birinci olduk. Bundan da ayrıca mutluyum. Bu kadar.
ETV'nin kardeş okulumuzun öğretmeniyle de tanışma şansını elde ettiniz.
Evet, öğretmenimizle tanıştık. Öğretmenimizle zaten çocuklarımız yaklaşık 2-3 yıldır iletişim halindelerdi. Birbirlerine küçük armağanlarda bulunuyorlardı. Bizzat onlarla çocuklarımız tanıştığında ve biz de tanıştık, çok mutlu oldum.
Proje aşamasında bazı sıkıntılar yaşadık biz sınıfça. Bazı velilerimiz projelerin çok gereksiz olduğunu, masraflı olduğunu, yük getirdiğini söylüyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ben buna katılmıyorum. Çocuklarımız belki bir şeyi öğrenmeden geri kalmış olabilirler ama gönüllerine vatan aşkının, bayrak için ne canlar akıtıldığının, bayrağın ne kadar önemli bir şey olduğunu bu yaşta öğrenmiş oldular. Ve ayrıca sorumluluk sahibi de oldular tabii ki. Ellerine verilen bir ödevi kendi başlarına, yani bir projeyi kendi başlarına çıkarmanın mutluluğunu yaşadılar. Bu bence ayrı bir şey. Belki 2 kere 2 4 belirli bir zamanda öğrenilir ama bunların bu yaşta gönüllerine kazınmış olması çok daha önemli.
Güzel bir kazanım olduğunu düşünüyorsunuz.
Tabii ki.
Bu arada Melike'ye de ben söz vermek istiyorum. Melike'nin annesi burada. Evet Melike, biz proje yaparken derslerimizden geri kaldık mı?
Yok öğretmenim, hatta en önce kitapları biz bitirdik.
Evet, Melike'nin böyle bir ifadesi vardı. Onu özellikle vurgulamak istedim. Melike dedi ki öğretmenim hep anneler karşı çıkıyor, projeleri gereksiz görüyor ama biz kitabı okulda ilk bitiren sınıflardan biriyiz. Bir de bu kadar proje yaptık. Demek ki derslerimizi etkilemedi dediler. Evet, biz bunları Türkçe dersimizin bir saatinde, Türkçe ile ilgili olan projemizi, fenle ilgili deneyler projemizi o fen dersinde, diğerlerinde resim, müzik, beden eğitimi gibi dersleri kullanarak yaptık. Ben bu arada öğrencilerime de çok teşekkür ediyorum. Beden eğitimi dersinden fedakarlık yapıp bu projeleri gerçekleştirdikleri için onları öpüyorum. Size de çok teşekkür ediyorum görüşlerinizi açıkladığınız için.
Teşekkür.